Molozluğa son. Biz bu dinin köşe taşı olacağız. Biz bu dini ihya edeceğiz. Kanımız aksa da, terimiz aksa da, gözyaşımız aksa da ehl-i sünnet vel cemaat dünyada iktidar olacak. İkinci Osmanlı gelecek inşallah. Alem bunu böyle bilsin. Her birimiz burada bir de Allah'a and ediyoruz. Yemin ediyoruz, söz veriyoruz. Şehit olmak var, dönmek yok. Çığlık çığlığa namusunu seksen beş bin Bosnalı hanımın namusunun hesabını soracağız biz. Orta Doğu'da esas zindanlarında tecavüze uğrayan bacıların hesabını soracağız biz. Biz de Mescid-i Aksa'nın dibinde peygamber katili şerefsiz Siyonistlere bunun hesabını alem şahit olsun soracağız inşallah. Allah o gücü tekrar verecek. Allah Türkiye yönetenlere o aşkı versin, o azmi versin. Duruşları güzel, daha da güzel olsun. Dünyaya örnek onlar, daha da olsunlar inşallah. Duamız onlar hayır üzere, hak üzere, adalet üzere.